Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız. Perşembe günü video atamadım. Biraz pis bıraktık maalesef. Bir Emma'nın üzgünlüğü hem. Ondan dolayı biraz safsattık ama eski forma geri dönüyoruz hemen. Ne yaptık? Güzelce yıkadık. Kafesimizi ilaçladık. Ee, yemliklerine, suluklarına kadar her şeyini yaptık. Yıkadık şöyle güzelce. Altına gazete sereceğiz. Balkonu temizleyeceğiz. Emma'yı uçuracağız. Bugün e, buraları pırıl pırıl yapacağız. Ha, yine Emma dedim. Efe'yi uçuracağız. Efe şimdi kabarıklaştı. Sabahtır güneş alıyor. Böyle kafesin bir tarafı güneşte, bir tarafı soğukta. E, gölgede. Hangisini isterse diye Emma Efe'yi kendi kafesine geçireceğiz. Ben bir buraları kapatayım. Efe'yi salayım, devam edeyim. Şöyle kafesin kapağını açtım. Ee, bekleyeceğim. O arada şuraları falan sileceğim, süpüreceğim. Daha sonra yıkayacağım. Eğer Efe çıkarsa kendi çıksın diye. Bu kafesin altına yine gazetemizi sereceğim. Güzelce yemimizi, suyumuzu, vitaminli suyumuzu, yemliğimizi, her şeyimizi koyacağım. Ondan sonra eski düzende Efe ile devam etmeye çalışacağız. Ee, dediğim gibi Efe'yi iyice alıştırmaya çalışacağım derken tam tersi oldu. Efe artık bizden kaçar oldu. Ee, Emma'dan dolayı galiba. Emma'yı kaybettikten sonra Efe iyice agresifleşti. Ama eskiye döndüreceğiz inşallah Efe'yi. Daha hatta eskiden daha ileriye döndüreceğiz inşallah. Deneyeceğiz bunları. Şimdi ben dediğim gibi e, şuraları falan toparlayayım. Ondan sonra videomuza devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın Efe tedirgin. Tam ayağını atıyor sonra geri uçuyor bakın. Yapacak mı aynısını? Hadi oğlum. Hoppa, yere düştü. Yerleri daha temizlemedik, iyi ki ıslatmadıydık. Böyle geliyor. Şöyle Efe'nin kafesini hazırladık. Tülü değiştirdim daha sağlam tutsun diye. Efe'mizin yeni kafesi. <laughs> Yoruluyor, çabuk yoruluyor yavrum. Atla oğlum. Aferin sana. Efe Emma gibi sevdirmiyor arkadaşlar. Bakın. Normalde Emma başını uzatıyordu. Efe pek sevdirmiyor. Alıştıracağız, alıştıracağız. Efe'yi de böyle elimizde un ufak edeceğiz. Böyle oynayacağız her tarafıyla. Bakın bir de Efe'de şöyle bir sıkıntı var. Bakın. Gördünüz mü? Hemen kaçıyor. Emma'da bu yoktu.
Emma'da bu yoktu. Ah, tipe bak. Sana kız bulacağız mı oğlum? Sana güzel bir dişi bulacağız mı? Efe. Efe. Bunun da psikolojisi bozuldu. Bunun da psikolojisi bozuldu dişiyi kaybedince. <laughs> Efe'ye şöyle oyun alanı yaptım. Ne oluyor niye? Heh. Salıncağını astım. Top oyuncağını astım. İşte her şey aynı. Hah, şu kumu unuttum. Kumu da takalım. Şu da kumumuz. Kumumuzu da şöyle yine yakın yerlere takalım. Ee, çapraz attım ikisini de. Niye çapraz attım? Hem sağlam dursun, çok oynamasın diye. Bakın bu bayağı sağlam oldu. Bunu çok çapraz attım. Hatta şöyle kafesin demirini bile eğdi. Ee, çapraz attım. Şimdi Efe uçarken ben de şu yerleri falan güzelce yıkayacağım. Temizleyeceğim buraları. Yeni oyun arkadaşımız. Eskiden kalma. Bir adet sultan papağanı. Ama kendi sultan papağanımızı kaybettik. Alıştırabileceğiz mi? Ee, güzel olacak inşallah ya. Efe'yi böyle dişi, erkek daha hareketli çünkü arkadaşlar dişiye göre. Ee, erkek daha hareketli, daha çok oyun seviyor. Onun için erkeğe daha rahat alıştıracağımızı düşünüyorum. Bak, gördünüz mü? Erkeği daha rahat alıştıracağımızı düşünüyorum. Tabii bu e, güvenle alakalı. Kuşunuzun size güvenmesi lazım. Kuş size güvendikten sonra istediğiniz her şeyi kuşunuza yaptırıyorsunuz. Sevdiği yiyeceklerle vesaire. Ee, bugün dolaba bakacağım tabii ne var. Sabah daldar verdim ama demek ki Emma'nın şeyini yiyormuş bu daldarıyı. Ee, pek yemedi. Sadece tırtıklamış biraz şöyle aşağılardan. Netlesin. Heh. Aşağılardan biraz tırtıklamış. Fazla yememiş. Ama Emma olduğu zaman, Emma ile birlikte olduğu zaman ağlatıyordu resmen daldarıyı. iki dakika, üç dakika içinde bitiriyordu. Bir arkadaşımız yazmış işte haftada iki gün daldarı ver diye. Ben zaten daldarıyı Emma hasta olduğu için günlük veriyordum. Emma yemediği için günlük veriyordum ama e, normalde arkadaşın dediği gibi haftada bir veya iki kere vermek daha mantıklı. Veya daldarıyı verirken e, eğitim amaçlı verebilirsiniz. Çünkü daldarıyı önce bir tattırın. Daldarının tadını öğrensin. Şunu. Daldarının tadını öğrensin. Daldarıyı sevsin. Ardından daldarıyı eğitim için mesela e, belirli bir süre vermeyip daha sonra elinize alıştırmak için elinize koyabilirsiniz. Şöyle avucunuzun içine koyup kuşun avucunuzun içine gelmesini sağlayabilirsiniz. Tabii biz bu eğitimleri tıpkı e, Emma'nın otuz günlük serüveni vardı. otuz gün boyunca ele alıştırmaya çalıştık Emma'yı. E, Efe'de de Emma zaten, Efe zaten ele alışkın bir kuş olduğu için Efe'ye eğitim vermeye çalışacağız. Bu İlgilenmedim diye bana küsmüş. Kesin ondan yapıyor. Ee, bakın gördüğünüz gibi Efe ele alışkın bir kuş. Ve ben sultan papağanı serüvenimde dört beş aylık bir serüven oldu. Serüvenimde sultan papağanı dışarıda alıştırmayı öğrendim arkadaşlar. Kafesin içinde olmuyor. Kafesin içinde çok zorluyor. Kısıtlı alan, kaçıyor. Dışarıyı bilmediği için bolca salıp dışarıda eğitim verebilirsiniz. Mesela bakın Emma böyle geliyordu. Efe kaçıyor. Gördünüz. Emma geliyordu, Efe kaçıyor. Tabii bunları da zamanla öğreteceğiz. Neyse, e, Efe biraz gezsin, dolaşsın. Rahat rahat e, keyfini çıkarsın. Ben de şu etrafı temizleyeyim. Temizledikten sonra yine videoya devam ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şöyle yerler kurusun diye e, her şeyi yukarı kaldırdım. Efe'yi kafese koydum. Yıkanmamış topraklı topraklı bir kıvırcık tanesi. Salıncağı büyüttüm. Büyük salıncak astım. Üstünü kapattım. Niye? Rüzgar var, yerler kurusun. Hani gece soğuk olmasın ee, diye camları açtım. Rüzgar var. Efe etkilenmesin diye de etrafını şöyle kapattım. Bizde durum bu şekilde arkadaşlar. Şunu atmadan önce şunu çekmiştim buraya. Tabi bunu indireceğim bayağı. Şöyle. Ee, bizde durum bu şekilde. Bayağı şenlik oldu ya kafesin içi. <laughs> Tek kuş için çok ideal. Çıkmasına bile gerek yok ama tabi salacağız. Aha, Efe yiyor. Efe kıvırcık yiyor. Yemiyordu önceden. Güzel oldu. Güzel. Bunu yakalamamız iyi oldu. Bizde durum bu şekilde arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.